İkinci bebeğine hamile olan Hazal Kaya geçtiğimiz gün bebeğinin cinsiyetinin kız olduğunu söylemişti. Güzel oyuncu kızının ismini de takipçileriyle paylaştı. Ali Atay ve Hazal Kaya'nın Leyla'sı geliyor. Ünlü oyuncunun isim açıklamasından sonra herkesin aklına Ali Atay'ın Leyla ile Mecnun dizisi geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mutlu evlilikleri magazin camiasında hayli takdir gören ünlü oyuncular Hazal Kaya ve Ali Atay çifti ikinci bebeklerini bekliyor. Şu sıralar yeniden hamilelik heyecanı yaşayan Kaya, sosyal medya hesabından büyüyen karnıyla ilk pozunu verdi. Geçtiğimiz günlerde Instagram hesabından düşük tansiyonla mücadele ettiğini söyleyen ve güzel şeyler geliyor diyen Hazal Kaya'nın hamile olduğu ortaya çıkmıştı. İlk olarak bebeğinin cinsiyetini açıklayan Kaya, kız bebek beklediklerini müjdesini vermişti. Güzel oyuncu hamilelik pozunu paylaşarak fotoğraf etiketinde kızının ismini de takipçileriyle paylaştı. Nasıl ilk ben duyuramadım ama sürpriz yumurtaya yükleniyor. Kaya kızlarının ismini Leyla olarak açıkladı. Ünlü oyuncunun açıklaması sonrası Ali Atay'ın Leyla ile Mecnun dizisine atıfta bulunan sosyal medya kullanıcıları esprili paylaşımlar yaptı. Çiftin Fikret Ali adında üç yaşında oğulları var. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.